Çok başarılı bir çalıştay geçti. Yaklaşık 10 bölge belirledik. Bu bölgelerden özellikle Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'da 20 il belirledi arkadaşlar ve bölge sorumluları hemen önümüzdeki hafta itibariyle çalışmaya başlayacaklar. Bu bölgesellik ilk önce 9-10 yaş ve 11-12 yaşlarda başlayacak ve sadece akuatlon, yüzme, koşu mesafelerinde olacak. Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu bölgesinde özellikle şöyle bir özelliği de var. Winter triatlon dediğimiz kış triatlonu, özellikle Erzurum, Kars'ta biliyorsunuz çok cross kayakçı var. Ve bizde de üçlü branşta cross kayak, dağ bisikleti ve dağ koşusu oluyor. Özellikle dünya şampiyonalarında şu ana kadar Türkiye'den hiç temsilimiz olmadı Winter Triathlon'da. Biz bu özellikle cross kayakçılarla da irtibata geçtik. Şimdi Winter Triathlon'un da biz triatlon branşı olarak dahil olmasını ve orada da başarı elde etmeyi hedefliyoruz. Özellikle bu proje içerisinde Winter Triathlon da olacak. Biz bu projenin yaklaşık 3 yıl içerisinde şu anki lisanslı sporcu sayımız 3500 civarında. Biz bunu 10.000 civarına çıkartacağına inanıyoruz açıkçası.
Telefonu yansıtıp fotoğrafları çekiyor.
Tamam.
Bilgi notuyla atarsın.
Tamam oldu.
Bu spora Bayram Hocam sayesinde başladım 3 sene önce. Benim kendisi yüzme hocam olurdu o zamanlar. Federasyon başkanı olduktan sonra bir deneme yarışından sonra bu sporu yapmaya karar verdik. İlk senemde direkt milli takıma girme başarısı sağladım ve şu an benle iki arkadaşım beraber toplam Denizli'de hiçbir şey yokken 3 kişi milli takıma girdik.
Şunu vereyim mi?
Yok, gerek yok, düşünmem lazım. Alışıyor. Öyle mi?
Ulaşamıyordu, hatta İsa abi aradım, dedim benim normal hattı falan var mı?
Haydi.
Telefonda.